Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet, tamam tamam. Evet de ben niye karşınızdayız dedim ki? Bugün yanımda bir yok arkadaşlar, onu şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar, şimdi yine oyun oynayacağız tabii ki. Başka ne yapabiliriz ki? Zaten. Evet. Arkadaşlar, ben bu oyunda şu altı biraz kastım göstereyim diyecektim. Yanlışlıkla oyuna başladım. Her neyse. Arkadaşlar bu oyunumuzda böyle bu polisler var. Bizim böyle suçlular var. Bu polisleri dövmeye çalışıyoruz. Bak şimdi bizim suçlular güçleniyor. Silah aldılar. Burada da şimdi yamyam var. Bu nasıl polis lan? Evet. Suçlular. İntikam vakti. Siz bizim suçlularımızı öldürdünüz. Biz de sizin polislerinizi öldürürüz diyecektim de oğlum bu yamamlar ne kadar güçlüymüş ya. Dört, dört suçlu öldürdüler. Her neyse. Arkadaşlar. Şöyle patlatalım. Bum, patladı. Evet. Şu an polise doğru yürüyoruz. Polis tek başına iki suçlu öldürüyor. Bu ne ya? Ulan. Hadi kaslıyı da öldür de göreyim. Hey Allah'ım ya. Ben de hemen kaslı çıkartıyorum. Hak etti ama hak etti. Hak etti kaslı. Halkım gelin bana. Evet geldiler arkadaşlar. Kaçıyorum. Dövün dövün. Uf. Lan. Mızrağı aldı. Elinde et var. Et ve vuracağım sizin kafanıza. O ordu var. Ordu ordu. Yamyam ordusu da karşıda var. Lan. Kaç. Şu iki suçluyu yem olarak kullan. Oo! Hiç kimseyi kaybetmedik. yüz elli lira bu. Harika arkadaşlar bu. Bakayım bin diyor. Ah be. Geliştiremiyorum leveli. Yık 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 yık. Tahtaları yıktık. Gel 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 gel. Lan, ne yapıyorsun? Duvarı da yıktık.
Vur. Uuu. Kaç. Vur arkadan. Helal. Yamamları dövüyoruz arkadaşlar şu an. Evet. Şöyle kıralım. Bum. Evet. Patla. E, deniz altına bindik, kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kartı alıyorum. Ve bunu dövdük. Hemen kartla açtık. Et alıyorum. Etten silah mı olur ya? Vurun kafasına, harika da. Heh. Kaslılar. Vurun. Uuu, kaslı vurdu herhalde. Lan. Lan. Vursana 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 vursana. Bu ne lan? Gelin arkadaşlar, maymuncukla kilidi açalım. Açtım. Koş. Evet, harika şekilde dövdük. Karda alıyoruz. Açtım. Geliyor. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Şimdi bunları arkasından geçireceğiz. Lan. Evet, şimdi burada kaslı var. Vurun. Lan oğlum, suçluya vurdu. Aa, uzaya geldik. Evet, uzaylıya vurduk. Buradaki polisler uzaylı. Az öncekiler yamyamdı. Az önce başka polis olanlar falan var. Arkadaşlar tabii ki bu oyunu yeni yüklemedim. Bayağıdır duruyor tabletimde. Evet, yıldırımın gelmesini bekliyoruz. Ne gelme? Gelmesin, gitmesin. Her neyse işte. Evet, bu sefer de buradan uzay gemisine binip kaçtık da. Uzay gemisinin kapısı açıktı. Nasıl ya? Hemen maymuncukla burayı da açtım arkadaşlar. Evet, koşuyoruz. Saldır. Hadi. Oo. Saldır. Uf, gene vurdular. Güzelim suçlu gitti. Bak uzaylılara bak. Özel lazer sistemi yapmışlar. Vurun vurun. Vur. Helal da. Gene gitti güzelim suçlu. Evet de uzayda biz nasıl düşmüyoruz bir yerlere? Nasıl yürüyoruz? Uzayda uçmamız lazım. Yürüyemeyiz ki uzayda. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Bu oyunu oynayanlar ve bilenler varsa yorumlara yazın lütfen.
Uuu. Ne biçim vurdum. Evet, üç kişi var. Saldırın ordu. Bizi onlardan üç kişi öldürdük. Onlar da bizden üç kişi öldürdü. Evet, paramızı aldık. Hmm, bir tane temizlik sopası var. Temizlik sopası ne? Başka bir şey. Lan! Dur! Adam dövdü bizi ya. Temizlik şeyini aldım gene. Lan gelme! Uuu. Arkadaşlarımızın yanına koştuk. Şimdi bunun işini bitirdik arkadaşlar. Oha arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Bacağı kırılıyor. Ateş ediyorlar. Heh, lan. Polisler gelecek. Evet, şuradan aldık yeni bir arkadaş da. Allah. Yürü. Allah. Oo, bizimki ileri ağzına çaktı bir tane. Evet, koş koş koş. Vur ağzına. Buna da vur. Harika. Kartta bunu da açtık. Evet, lazer aratılıyor. Evet, aldık özel kaslı askerimizi. Ne askerinden suçluyuz işte. Evet, vurduk. Saldırın! Da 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 da. Hiç kimseyi kaybetmedik. Harika. Evet, seksen liramızı aldık. İyi güzel para. Hemen şu maymuncukla şurayı açalım. Buna vurmadan geçmeyi mi çalışsam diyecektim, yok. Ordu gel. Tamam, büyüdük. Saldırın şuna. Oha, ne yaptı lan? Lan oğlum, güzelim suçlu bacağını uzattı. Evet, aldık bir tane şey. Niye geçmiyorsun diyeceksin. Bu oyun birazcık hileli, o yüzden ben öyle geçmedim de. Üç kişi ne ya? otuz lira aldık sadece. Evet, bunu vurduk. Öldü. Vur. Helal. Tekme attı. Buna da vur. Helal.
Burada bir uzaylı var. Şuradan gideceğim. Burada da bir uzaylı var. Bu oyunun hile açtığını unutmuşum. Arkadaşlar dedim bu oyun birazcık hile açıyor diye. Hadi çabuk çabuk. Vur şuna. Vur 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 vur. Vur. Hadi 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 hadi. Haydi. Gelin kardeşler. Bu ne yapıyor? Allah! Uzaylıya vurduk lan, burada da mı var? Ha? Harika, harika. Gelin. Evet, güçlendi ordumuz. Bak bak bak, sen şu uzaylılara bak. Saldır saldır saldır, vur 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 vur. Lan vursanıza. Gelin ordu. Şimdi bro bota binmiş uzaylıyı dövün. Dövün. Tamam, güzel dövdük. Evet. Evet, gitti. Kaçtık. Oley. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi gerçekten de çok seviyorum. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma ve Birce'ninkine olun. Sakın Sunkay'ınkine olmayın. Hadi öp.